Ceramic Pro 9H sürprizlerle dolu bir ürün. Aracınızın farlarına, krom olan kısımlarına, hatta tamponuna dahi uygulayabilirsiniz. Ceramic Pro 9H'la harika sonuçlar alacaksınız. Farlarla başlayalım. Gördüğünüz gibi tüm fara ürünü yediriyorum. Dikkatli bir şekilde. 1-2 dakika bekleyip mikrofiber bezimle sileceğim. Gene köşelerde kalmamasına dikkat ederek mikrofiber bezimle siliyorum. Dediğim gibi Ceramic Pro 9H çok iyi bir ürün. Şimdi de ön tamponda uygulayacağım ve nasıl değiştiğini göreceksiniz. Yine farda olduğu gibi 1-2 dakika bekleyip mikrofiber bezimle üstünden geçerek siliyorum. Şimdi de aynı şekilde krom yüzeyde uyguluyoruz. Sürdüğüm anda bile krom hemen parlaklık kazandı. Şimdi tekrar mikrofiber bezimle siliyorum. Ceramic Pro 9H jant uygulamasına geçiyoruz. Tabi diğer taraflarda olduğu gibi burada da mükemmel sonuç alacağımıza eminim. Bir iki dakika kurumasını bekliyoruz. Daha sonra tekrar siliyoruz.